Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Furkan suresine geçtik kardeşlerim. Furkan suresiyle devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Cehennemde yüzü koyun haşrolunacak olanlar, işte yerleri en kötü ve yolları en sapık olanlar bunlardır. Furkan suresi 34. ayet. Bu ayetin dipnotunda kardeşlerim, Allahu Teala bu ayeti kerimede kıyamet gününde kafirlerin perişan bir halde ve en kötü bir vaziyette haşrolunacaklarını bildiriyor. Onlar cehenneme ayaklarıyla yürüyerek değil, yüzüstü gideceklerdir. Rabbim bizleri korusun kardeşlerim. Allah bizleri cehennem azabından beri kılsın kardeşlerim, bizleri muhafaza etsin. 4760. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Ey Allah'ın peygamberi, kafir kıyamet gününde yüzüstü nasıl haşrolunur? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünyada iken onu iki ayak üstünde yürütmeye kadir olan Allah, kıyamet gününde onu yüzüstü yürütmeye kadir değil midir? Katade şöyle dedi. Rabbimin izzetine yemin ederim ki Allah buna kadirdir. Yeni bir bab. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Allah ile beraber başka bir ilaha yalvarmayanlar hak yolla olmadıkça Allah'ın haram kıldığı nefsi öldürmeyenler ve zina etmeyenlerdir. Kim bunları yaparsa günahının cezasını bulur. Furkan Suresi 68. ayet. Bu ayetin dipnotunda Rahman olan Allah'ın diyor kulları Allah'tan başka herhangi bir şeyi ona ortak koşmazlar. Sadece Allah'a kulluk eder ve ona itaatta bulunurlar. Dinden dönme, evliyken zina etme ve haksız yere adam öldürme gibi kişinin kanını helal kılan haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı canı kıymazlar, zina etmezler. Kim de Allah'a ortak koşarak veya Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı canı haksız yere kıyarak veya zina yaparak bu yasaklardan herhangi birini yapacak olursa Allah'ın kendisine vereceği cezayı mutlaka görecektir. 4761. Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi.
Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Allah katında günahın en büyüğü hangisidir diye sordum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah seni yarattığı halde Allah'a şirk koşmandır. Ben sonra günahın en büyüğü hangisidir diye sordum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yemeğini onunla paylaşmak korkusuyla çocuğunu öldürmendir buyurdu. Bundan sonra günahların en büyüğü hangisidir diye sordum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem komşunun hanımıyla zina etmendir buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözlerini tasdik edici olarak Allah Azze ve Celle şu ayeti indirdi. Allah ile beraber başka bir ilaha yalvarmayanlar, hak yolla olmadıkça Allah'ın haram kıldığı nefsi öldürmeyenler ve zina etmeyenlerdir. Kim bunları yaparsa günahının cezasını bulur. Furkan Suresi 68. ayet. 4762. Kasım İbnu Ebi Bezzete Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Kendisi Said İbnu Cübeyr'e kasten ve bilerek bir mümini öldüren diyor kimseye tövbe var mıdır diye sordu. Ve ben hak yolla olmadıkça Allah'ın haram kıldığı nefsi öldürmeyenler ayetini okudum. Said şöyle dedi. Bu ayeti bana okuduğun gibi ben de bunu İbn Abbas'a okudum. O şöyle dedi. Bu Mekki yani Mekke'de inen bir ayettir. Bu ayeti Nisa suresinde olan ve Medeni yani Medine'de inen bir ayet olan şu ayet neshetmiştir. Her kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde daima kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, onu lanetlemiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa suresi 93. ayet. 4763. Said İbn-i Cübeyr Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Kufe ehli kasten ve bilerek bir mümini öldüren kimsenin tövbesinin kabul edilip edilmeyeceği konusunda ihtilaf ettiler. Ben bu konuyu İbn Abbas'a sormak için yanına gittim. İbn Abbas şöyle dedi. Her kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde daima kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, onu lanetlemiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa 93. ayeti en son inen vahiyler içindedir ve bunu hiçbir şey neshetmemiştir. Evet kardeşlerim.
4764. Said İbn-i Cübeyr, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İbn Abbas'a Allah ondan ve babasından razı olsun Allah Azze ve Celle'nin cezası içinde daima kalacağı cehennemdir. Nisa 93. Ayeti hakkında sordum diyor. İbn Abbas onun tövbesi yoktur dedi. Allah ile beraber başka bir ilaha yalvarmayanlar ayetini sordum. Şöyle dedi. Bu cahiliye devrinde idi. Evet. Yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Kıyamet günü onun azabı kat kat artırılır. Orada zelil olarak ebediyen kalır. Furkan Suresi 69. ayet. Ayetin dipnotunda yani Allah'a ortak koşan, haksız yere bir mümini öldüren ve zina yapanın kıyametteki cezası ağırlaştırılır ve o kimse cehennemin azabında hor ve hakir olarak kalır ve oradan ebediyen çıkamaz. Fakat bu Allah'ın dilemesindedir. 4765. Abdurrahman Ebu Ebza, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İbn Abbas şu iki ayetin manasından soruldu Abbas'a diyor. Her kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde daima kalacağı cehennemdir. Nisa suresi 93. ayet. Allah ile beraber başka bir ilaha yalvarmayanlar, hak yolla olmadıkça Allah'ın haram kıldığı nefsi öldürmeyenler ve zina etmeyenlerdir. Kim bunları yaparsa günahının cezasını bulur. Kıyamet günü onun azabı kat kat artırılır. Orada zelil olarak ebediyen kalırlar. Ancak tövbe eden, iman eden ve iyi iş yapanlar başka. Furkan suresi 68-70. İbn Abbas şöyle dedi. Bu ayetler indirilince Mekkeli müşrikler dediler ki, bizler Allah'ın haram kıldığı canı öldürdük. Allah'la beraber başka ilaha yalvardık ve her türlü kötülüğü yaptık. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle şu ayeti indirdi. Ancak tövbe eden, iman eden ve iyi iş yapanlar başka. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Furkan suresi 70. ayetini indirdi. Evet kardeşlerim.
Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Ancak tövbe eden, iman eden ve iyi iş yapanlar başka. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Furkan Suresi 70. ayet. Bu ayetin dipnotunda kardeşlerim, bundan önceki iki ayet inince Mekkeliler biz Allah'a başkalarını diyor denk tuttuk. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıydık ve hayasızlıklar yaptık dediler. Bunun üzerine Allahu Teala bu ayeti indirdi ve tevbe edip imanına diyor, imanında sabit kalan ve salih amel işleyenlerin cezaya çarptırılmayacaklarını beyan etti. Rabbimiz ne kadar kardeşlerim merhametli ve ne kadar kullarını bağışlamak için Cenab-ı Allah bizlere her an fırsat tanıyor. Yani yeter ki tövbe edelim, yeter ki yaptığımız hatadan vazgeçelim ve Rabbimizin bize olan merhametini hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Allah her kötülüğü, her kusurumuzu, her hatamızı Rabbimiz bağışlıyor kardeşlerim. Yeter ki nasuh tövbe edelim. Lakin Allah'a şirk hariç. Allah şirk haricinde Rabbimiz bütün günahları, tövbe edildikten sonra bütün günahları affedicidir ve bağışlayıcıdır. Yeter ki Rabbimize nasuh tövbe ile tövbemizi yapalım. 4766. Said İbn-i Cübeyr, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Abdurrahman İbn-i Ebza bana şu iki ayeti İbn Abbas'tan sormamı emretti. Her kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde daima kalacağı cehennemdir. Nisa 93. İbn Abbas şöyle dedi. Bu ayeti hiçbir şey neshetmemiştir. Allah ile beraber başka bir ilaha yalvarmayanlar. Furkan 68 ayetini sordum. Şöyle dedi. Bu ayet şirk ehli hakkında inmiştir. Evet. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı kardeşlerim. Oysa siz yalanladınız. Bu yüzden azap sizi bırakmayacaktır. Furkan Suresi 77. ayet. Bu ayetin dipnotunda müşriklerin yakasını bırakmayacak olan azap ahirette görecekleri azaptır. Evet.
Şuara suresine geçtik kardeşlerim. Şuara suresiyle devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. İnsanların yeniden diriltilecekleri gün beni rezil etme. Şuara suresi 87. ayet. Bu ayetin dipnotunda İbrahim'in diyor kafir olan babasının affedilmesini istemesi, daha önce babasına Allah'tan affını dileyeceğine dair vermiş olduğu sözden dolayıdır. Yoksa böyle bir <clears throat> Allah düşmanı için af dilenmesi mümkün değildir. Bu husus diğer bir ayette şöyle beyan edilmektedir. İbrahim'in babası için af dilemesi ise sadece ona verdiği sözü yerine getirmesi içindir. Fakat babasının Allah'ın düşmanı olduğu ortaya çıkınca İbrahim ondan uzaklaştı. Şüphesiz ki İbrahim çok niyaz eden ve çok halim, selim bir insandı. Ey Rabbim! Yarattıklarının diriltilecekleri kıyamet gününde beni cezalandırarak diyor. Evet. Rezil etme, zelil etme. Zira o gün ne mal fayda verir ne de evlat. O günün diyor şerrinden ancak Allah'ın huzuruna halis bir kalple çıkan kimse kurtulur. Rabbim cümlemizi kardeşlerim Hazreti İbrahim'in bu duasında dediği gibi Allah'ın huzuruna halis ve temiz bir kalple çıkan mümin kullarından eylesin. Rabbim cümlemizi bağışlasın kardeşlerim. Bizleri cennetine kabul etsin. Evet. Burada kardeşlerim iki tane daha hadisimiz, onları da okuyalım. Sonra inşallah burada bitirelim. 4768. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü İbrahim aleyhisselam babası Azer'i görür. Azer'in yüzü üzerinde siyah bir duman ve toz vardır. Evet. 4769. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü İbrahim aleyhisselam babası Azer ile karşılaşır. İbrahim şöyle der. Ey Rabbim, sen insanların yeniden diriltilecekleri gün beni utandırmayacağına dair bana vaatte bulunmuştun. Şimdi babamın senin rahmetinden uzak olması benim için bir utançtan başka bir şey değildir. İbrahim Aleyhisselam'ın bu sözleri üzerine Allah Azze ve Celle ben cenneti kafirlere haram kıldım buyurur. Evet kardeşler.
Burada bitiriyoruz kardeşlerim. Rabbim hepinizi korusun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.